Herkese merhabalar. Bu videoda size Türkiye Diyanet Vakfı İlahiyat Akademi Burs Programı'ndan bahsedeceğim. İlahiyat ve İslami İlimler Fakültelerinde öğrenim gören öğrencilerin akademik ve fikri gelişimlerini desteklemek için Türk Diyanet Vakfı ve üniversiteler arasında imzalanan protokoller marifetiyle uygulanan bir eğitim, öğretim ve burs programı. Bu burs programı Türkiye Diyanet Vakfı yurtlarında ve şube öğrenci barınma desteği verilen illerde yurt, burs, kurs desteği şeklinde uygulanan bir eğitim öğretim programı olup öğrenciler burs başvurularını online sistem üzerinden yapıyor. İlahiyat Akademi Programı yurt, burs, kurs kapsamında planlanmış nitelikli insan yetiştirmeyi hedefleyen bir program olup sadece bir nakdi yardım programı değil. Öğrenciler Türkiye Diyanet Vakfı tarafından sağlanan konaklama mekanları dışında barındıkları takdirde bu programdan yararlanamıyorlar. Program kapsamında uygulanan ek ders programlarına katılım zorunlu. Ek derslere katılmayan öğrencilerle ilgili takip süreci işletiliyor. Program öğrencinin bireysel bakımdan akademik, kültürel ve sosyal yönden gelişim imkanını hedeflemiş olup Diyanet İşleri Başkanlığı veya Türkiye Diyanet Vakfı bünyesinde kurumsal bir istihdam vaat etmemekte. Program öğrencinin gelişimine bütüncül bakmakta olup program kapsamında sadece akademik ders başarısı hedeflenmemekte, aynı zamanda manevi, kültürel, sosyal gelişim de öğrencilerden ayrıca beklenmekte. Burs programından ikinci öğretim, ilahiyat ön lisans ve İLİTAM lisans öğrencileri yararlanamamakta. Bu program İlahiyat ve İslami İlimler Fakültelerinde öğrenim gören öğrencilerin mesleki hedeflerini gerçekleştirmelerine ve ilimde ruhsat sahibi bir zümrenin yetişmesine maddi manevi destek olmak amacıyla Türkiye Diyanet Vakfı yurtlarında ve şube öğrenci barınma desteği verilen illerde uygulanan bir eğitim öğretim programı. Peki hangi kriterler gerekiyor? Şimdi ona bakalım. Programın açıldığı üniversitelerde ilahiyat veya İslami İlimler Fakültelerinde öğrenim görüyor olmak gerekiyor. Vakıfça belirlenen barınma yerlerinde barınma şartını kabul etmek gerekiyor. Mülakatta başarılı olmak gerekiyor. yirmi iki yaşından gün almamış olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, mülakat neticesinde programın açılması için grup oluşturacak asgari öğrenci sayısının içinde olmak, birinci öğretimde örgün ve lisans programında öğrenim görüyor olmak, tercihen hazırlık ve birinci sınıfta öğrenim görüyor olmak, herhangi bir disiplin cezası almamış olmak gerekiyor.
Tüm seviyelerden öğrencilere yönelik olarak Müslümanca yaşama ve düşünce becerisi kazanmalarını sağlayacak her türden sosyal ve beşeri ilimler alanında tabi oldukları örgün eğitim programlarını destekleyici ve tamamlayıcı eğitim faaliyetleri gerçekleştiriliyor. Öğrencilere temel dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim dersleri, temel İslam bilimleri giriş dersleri, metin okumaları, ilahiyat eğitimini destekleyici faaliyetler, örneğin ek ders, kamp, atölye çalışması ve buna benzer gerçekleştiriliyor. Türkiye Diyanet Vakfı Yurt, Burs, Kurs Desteği kapsamında öğrencilere lisans öğrenimi boyunca dokuz ay boyunca, yani Ekim'den Haziran ayına kadar aylık burs desteği sağlanıyor. Ayrıca program kapsamında öğrencilere barınma desteğiyle akademik, sosyal ve kültürel faaliyet desteği de sağlanıyor. Muhtelif alanlarda ve konularda öğrencilerin etkin görev alacağı çalıştay, sempozyum, konferans, panel, atölye çalışmalarına öğrencilerin katılımı sağlanıyor. Öğrencilerin akademik gelişimlerini destekleyici nitelikte kitapların okutulması ve tahlil edilmesi çalışmaları yapılıyor. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.